Başkaları da bilsin dedi. Ama yıllarca böyle söyledi. Sonra dostlarım var. Benim çok değerli, çok kıymetli, değerli dostum, örneğin Profesör Doktor İsa Eşme abiyle her toplantımızda ben öykülerimi anlattıkça o Ali Rıza'yı yaz, Ali Rıza'yı yaz, Ali Rıza'yı yaz. Bir de fikri takip bir kişi olduğu için sürekli de ne yaptın, başladın mı yazmaya dedi derken bir gün başladım dedim ve başladıktan sonra da yazdım. Bu 3 sene sürdü. Nasıl 3 sene sürdü, onun sebebini söyleyeyim. Aslında bu kitabı ben 800 sayfa planlamıştım. Nedeni şu, elinizde tuttuğunuz kitapta da ayıkladım, çok fazla anı, çok fazla öykü, çok fazla olay var. Çünkü ben yaşamımın 25 yılını da Türkiye Musiki Eserleri Sahipleri Meslek Birliği'ne harcadım ve Türkiye'de telif haklarının yerleşmesi için mücadele verdim. Hatta öyle bir mücadele verdim ki çoluğumu, çocuğumu, ailemi bile ikinci plana attım. Hatta öyle bir şey yaptım ki o yüzden kendi işimi bile kaybettim, iflas ettim. Her neyse artık. Sonucunda şöyle bir şey çıktı ortaya. Tarihe bir not düşmek zorunluluğumuz var. Hepimizin tarihe bir not düşmesi lazım. Ben kitapta bir takım öyküleri size anlatacak değilim. Ancak bir öykü, başlangıçta İsa abimi de çok ilgilendiren bir öyküydü. Bu parasız yatılı öğretmen okuluna ya da diğer parasız yatılı okullara girmek isteyen ücra köşe çocukları aslında hayatları pahasına o sınavları kazanıyorlar. Değerli dostlarım, hayatım sınavlarla geçti. Ama inanın şu anda karşınızdaki sınavı daha çok önemsiyorum. Çünkü ilk kez yahu edebiyat da yapabiliyormuş bu adam denebilecek bir ürünle karşınızdayım. Acaba bu kitap aynı zamanda bir edebi eser midir? Acaba bu kitap sadece hikayelerden oluşmuş, sadece başımıza geçmiş olaylar mıdır? Acaba bu kitap ülkemizin yakın tarihini de anlatan bir eser midir? Acaba bu kitap insanların her zaman geriye dönüp bir kez kendileriyle kendi yaşam envanterini çıkaran bir kitap mıdır? Acaba bu kitap yoksul köy çocuklarına örnek olabilir mi, ilham olabilir mi? Acaba bu kitap benim çağdaşım olan arkadaşlar için de bir ilham olabilir mi? Acaba bu kitap ülkemize bir fayda sağlayabilir mi? Acaba bu kitap Cumhuriyet'in yetiştirdiği bir sanatçı, kültür insanı olarak yaptığım bir görev midir? O görevi yerine getirmek midir? Bütün bu soruları hepsini düşünebilirsiniz. Ben de bunların hepsini düşünebiliyorum. Ama bakınız, Yalçın Bey, anlatabileceğim ama şey olarak anlatacağım onu. Efendim, parasız yatılı öğretmen okuluna girmek çok meşakkatli bir iş. Benim girdiğim Pazarören İlköğretmen Okulu'na Kayseri'nin bütün kasabaları, köyleri, Niğde'nin bütün kasabaları, köyleri, Nevşehir'in bütün kasabaları, köyleri, Yozgat'ın bütün kasabaları ve köyleri ve oradaki bütün ilkokulu bitiren çocuklarının sınava girdiği, yazılı sınava girdiği, o yazılı sınavdan sonra da çağrılıp sözlü sınava tabi tutuldu ve içlerinden on binlerce çocuk içerisinden 100-150 kişinin seçildiği bir sınavdır. Belki de hayatın en zor sınavlarından biridir. Sen gidiyorsun, sonra devlet senin elinden tutuyor, seni okutuyor, öğretmen yapıyor. Ben bu öğretmen okulu sınavına girerken bir talihsizlik yaşadım. Talihsizlik şuydu, beni sünnet etmeyi unutmuşlar. Öğretmen okulunun birinci sınavını kazandık. Babamla anam sürekli karşılıklı birbirlerine bağırıyorlar. Ne bağırıyor bunlar? İşte sen yapmadın, işte olmadı, işte bilmem nedir falan filan diye böyle bir aile kavgası var. Ben de niye bu kavgayı yapıyorlar dedim. En sonunda babam dedi ki, tamam hanım ben kesiyorum, bu çocuğu sünnet edeceğiz dedi. Ha, anladım ki, ha hakikaten ben sünnet olmadım ya. Nasıl yapacağız? Hemen apar topar kirve buldular. Şimdi abicim kirveyi bulduğunuz zaman sünnetçi Musto'yu bulmak lazım. Sünnetçi Musto öyle her seferinde kapısını çaldığında yok. Çünkü bütün Sarız'ın 42 pare köyünün çocuklarını o hep sünnet ediyor. Acaba bize sıra gelecek mi? Neyse ne yapıp ettiler? Sünnetçi Musto'yu da buldular. Kirvelik biliyorsunuz Anadolu'da büyük bir gelenektir. Ya kimseye de yük olmayalım diyor benim rahmetli babam. O zaman dedi ki sen amcalarından biri de senin kirven olsun dediler. Peki dediler. Amcamızı da aldık, kirve yaptık. Efendim dediler ki ya bu çocuk şimdi ikinci sınava gidecek. İkinci sınavda eğer süre uzarsa bu çocukları hamama gönderiyorlar. Hamama giden bu çocuklar birbirlerini görürler. Bu çocuk da sünnetsiz, bunu çok feci şekilde yargılarlar diyorlar. İşte bu saikle beni sınava, ikinci sınava 3 gün kala sünnet ettiler.
Ben yaralı bir vaziyette Ördekli köyünden Sarız kasabasına 19 kilometre yürüyerek gittim. Orada burunlu Maraş'tan gelip Kayseri'ye giden otobüse bindirildim. Fakat 19 kilometre yürürken o yara kendi kendine işlemiş. Çünkü musto, yani o bizi sünnet eden kül ve efendime söyleyeyim tütün karışımı bir şeyle o yarayı sarmış. O yara kanadı, şişti, iç giysilerime yapıştı. Ben gittim oraya benzi soluk bir vaziyette. Dediler ki yatakhanede bu alt ranza, bu üst ranza. Bana dedi ki Haydar abi, sen üst ranzaya çıkıyorsun. Ben de dedim abi bir şey konuşabilir miyiz? Buyur dedi. Abi dedim, benim böyle bir problemim var. Ben yaralıyım. Sen dedi alt ranzaya geç. Alt ranzaya geçtim. Fakat yara alçak bir yara. Durmadan şişiyor, durmadan saçmalıyor. Bütün efendime söyleyeyim her tarafıma ateş basmış ve çok kötü. Ama çaktırmamam lazım. Haydar abi dedi ki seni revire götüreyim. Ben dedim ki su yok abi. Yürüdüğüm için böyle oldu. Ben revire gidemem. Neden? Onu söyleyeyim size. Çünkü öğretmen okuluna girişlerde özellikle sözlü sınavlarda bize telkin edilen şu. Çok yakışıklı duracaksınız, çok sağlıklı duracaksınız ve sizi gördükleri zaman beğenecekler. Çünkü siz yarın bir gün gideceksiniz, köylerde köylünün her türlü iş ve işleminde önderlik edeceksiniz. Onun için görünüşünüz çok önemli. Ben şimdi revire gidersem, o da derse ki bu hasta çocuk, ben sınava giremezsem ne olacak? Her şey berbat olacak. Ben dedim ki yok abi ben iyileşirim. Sen hiç merak etme. Ben yattım, uyudum. Ertesi gün sınava gittim. Sınavda ama öbür meseleyi kitapta okuyun. Çünkü sınava gittiğim zaman girerken de terlemiştim. Soruları sorarken, anlatırken de bazen tahta böyle gidip geliyor. Orada da çok şey bir üzüntülü bir vaziyetteyim. Adını hiç unutmadım. Nazım Arslan öğretmen dedi ki oğlum sen niye terliyorsun? Sen hep böyle terler misin? Yok öğretmenim çok heyecanlandım onun için. Bu problemi çöz, bu problemi çöz, bu problemi çöz. Onların hepsini çözdüm. Tam çıkarken geri çağırdı. Dedi ki oğlum sen niye öğretmen olmak istiyorsun? Dedim ki efendim ben aslında yargıç olmak istiyorum.
Bir tırnak yapayım, keşke yargıç olsam arkadaşlar, artık olsaymışım iyi olmuş. Ben yargıç olmak istiyordum fakat imkanlar el vermiyor. Dolayısıyla ben bu parasız yatılı okula gireceğim, öğretmen olacağım. Öğretmenlik çok güzel bir meslek. Çünkü amcalarım, dayılarım hep köy enstitüsünden mezunlar. Bunlar hep öğretmen ve o yüzden bu güzel mesleği seçtim dedi. Gözleri buğulandı, güle güle oğlum dedi ve ben çıktım dışarı. Değerli dostlar, çıktım ama merdivenlerin başına geldiğimde ağzımdan, burnumdan kan boşaldı. O gerilim, o şey kendini bu şekilde gösterdi. Sınav sonuçlarını beklemeden apar topar kendimi ablamın evine attım. Orada bir sıhhiye memuru geldi. Dedi ki, evladım sen sınavı olacağım diye hayatınla oynamışsın. Bu yara seni öldürebilirdi. Değerli dostlar, işte köy, ücra köy çocukları hayatı pahasına yaşama tutunmaya çalışırlar. Ben o gün hayatımla oynadım. Ve o hayatımla oynadım ama o okula da girdim. Pazarına de girdim. Ve oraya girer girmez işte bir müzik insanı olarak çıkmamın sebebi şu oldu. Derhal müzik yeteneğim keşfedildi ve sınıfta geldiler, kim türkü söylemek istiyor? Dediler, ben türkü söyledim. Kitapta okursunuz ne türküler söylemişim ben. Ne türküler, ne türküler söylemişim. Pir Sultan Abdal'ın bütün deyişlerini söylemişim. Neler neler söylemişim. Rahmetli babam beni omuzuna alıp giderken kendisi herhalde benim de türkü öğrenmem için kadifeden kesesi, kahveden yedi sesi diye söylemiş. Ve dolayısıyla da o müzik yeteneğini keşfettikten sonra konservatuvara, konservatuvardan işte Yüksek Öğretmen Okulu'na, oradan İstanbul Teknik Üniversitesi'ne, onları baş döndürücü bir şekilde okuyabilirsiniz dostlarım. Ama bir şeyin altını çizmeden geçemeyeceğim. Biz şimdi bütün bunlarda yeteneğimiz filan keşfedilirken olağanüstü öğretmenler şansını yaşadık. O öğretmenler ki, yürü evladım, sen yaparsın oğlum, sen daha iyisini yapan öğretmenlerdi. O yüzden de onlara borcumu ödemek için ben hep düşündüm. Sonunda ödedim arkadaşlar. İlk öğretmen şarkısı işte o öğretmenlere ödediğim borç. Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir A, B, C, öğretmen öğretir K, L. Kim